Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde e, pointerlar konusuna devam edeceğiz. Ve iki farklı program yazacağız. İlk yazacağımız program e, fonksiyonları referansa göre çağıracak. İkinci yazacağımız programda fonksiyonları değere göre çağıracak ve bu iki, ikisi arasındaki farkı öğreneceğiz. İlk olarak arkadaşlar küp alma örneğiyle başlayalım. Yani ikisinde de küp almayı gö- göreceğiz. Fakat ilkinde e, fonksiyonu değere göre çağıracağız. İkincisinde de referansa göre çağıracağız. İlk olarak pardon fonksiyonu yukarıda tanımlamamız gerekiyordu arkadaşlar. Burada int diyelim. Küp alma ya da direkt küp diyelim arkadaşlar. Biz buna int girelim. Nokta virgüle kapatalım. Daha sonra sayımızı atayalım arkadaşlar. Int a diyelim eşittir yedi olsun. Ve printf ile bu değeri öncelikle a değerini ekrana basalım. A'nın değeri bu şekilde A'nın ilk değerini ekrana basalım. Ve şeyi tanımlayalım arkadaşlar. Ee, fonksiyonumuzu tanımlayalım. Int küp diyelim. Ve burada değişkenimizi tanımlayalım. Int e, x olsun. Ve direkt şey return arkadaşlar değeri döndürelim. X çarpı x çarpı x şeklinde e, o sayının küpünü alan değeri döndürelim. Ve buraya arkadaşlar e, direkt sayı ifadesini yazalım. Eşittir küp sayı diyelim. Ve bunu printf ile ekrana basalım. Printf sayının küpü diyelim. Ya da sayının yeni değeri, pardon sayı.
Pardon arkadaşlar, burada biz A değişken atamıştık. Bu dolayısıyla A diyeceğiz bunlara. Hep aynı değişken isimleri kullandığımdan dolayı e, buraya sayı girdiğimi düşündüm. Sayının yeni değeri bu olacak. E, burada yanlışlıkla arkadaşlar şu ifadeyi şöyle yazacağız. Yüzde D e, ve bu parantezi kapatmayı unutmuşuz arkadaşlar. E, şimdi programımızı çalıştıralım. Compile ettik ve çalıştırdık arkadaşlar. Ee, ilk olarak sayının değerini bastı. Daha sonra sayının yeni değerini, yani küpünü aldığımız değeri bastı. Şu ifadeyi biraz daha anlaşılır biçime getirelim. Yani girmiş olduğumuz A sayısının değerini bu şekilde almış olduk. Evet arkadaşlar, bu programda değere göre fonksiyon çağırma işlemini yaptık. Biraz, biraz sonra yazacağımız programda da referansa göre e, fonksiyonu çağıracağız. Burada yaptığımız işlemde arkadaşlar e, bu değişkenimizi e, fonksiyonumuza gönderiyoruz. Fonksiyon bu sayının küpünü alıyor ve değeri döndürüyor. Burada yapılan işlem e, bu girmiş olduğumuz sayıların sonucunu bir adreste atıyor ve biz neticeyi fonksiyonu çağırdığımız zaman oradan kopyalıyoruz. Yani kopyalama işlemi yapıyoruz. Dolayısıyla o adreste herhangi bir değişiklik olmuyor. Şimdi yazacağımız e, fonksiyonda da referansa göre çağıracağız. E, bunun yazım şeklini öğrenelim ve e, ikisi arasındaki kıyaslamayı yapalım. Şu ifadeleri değiştirelim arkadaşlar. E, bu yine aynı şekilde küp olsun. Sadece e, bizim burada gireceğimiz şey pointer olacak bu sefer. Ve pointer'ın tanımlanmasını arkadaşlar. Bu yazmış olduğumuz, ilk yazmış olduğumuz değere göreydi. Ve şu an referansa göre yazıyoruz. Referansa göre çağırmayı karıştırmayın. Ee, bunu yıldız şeklinde tanımlıyoruz arkadaşlar. Bunun aynı şekilde yıldız P T R diyelim de pointer olduğu anlaşılsın arkadaşlar. Ve x P T R eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Yıldız yine aynı şekilde yıldız x P T R çarpı yıldız, yani çarpı işareti P T R Buradaki ilk ifademiz arkadaşlar pointer değeri bu. Ve bu pointer çarpı ikinci pointer değerimizle çarpıyoruz. Yani şu ifade çarpma işleminin e, yıldızı. Bu da pointer'ımızın e, değeri, yani referansı gösteren değer. Bu da ikinci, üçüncü pointer'ımız. Yani aynı şekilde şu ifadede çarpma işlemi. Yani üç tane pointer'ı çarpmış oluyoruz ve pointer'ı döndürüyoruz. Aynı şekilde. Burada arkadaşlar X P T R yanlışlıkla şu düzeltelim bunu. Ve arkadaşlar ilk yazdığımızda değere göreydi ve değer gönderiyorduk. Burada adres göndereceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla adres operatörünü kullanacağız. Ve tekrar compile ve run diyelim. Programda herhangi bir hata görünmüyor. Compile run diyelim. Yine aynı şekilde A'nın değeri yedi. E, sayının yeni değeri de üç yüz kırk üç şeklinde bastı. Burada yaptığımız şey arkadaşlar, A'ya biz değişken atadık ve bu değişkenin hangi adreste olduğunu fonksiyonu yolladık. Daha sonra bu fonksiyon o adresteki değerleri, yani değeri çarparak küpü değerini aldı ve bunu döndürdü. Bir öncekinde sayıyı giriyorduk. O sayıyı çarpıyordu. Burada o adres değerini alıyor referans olarak ve onu çarpıyor. Ee, ve değeri main'e döndürmüş oluyor. Şimdi ikisini kıyaslayacak olursak arkadaşlar, değere göre çağırmak e, söylediğim gibi kopyasını almaktı. E, referansa göre çağırmak da arkadaşlar kes işlemi gibi. Yani bunu biraz daha açıklayıcı bir örnek verelim. Örneğin Word'de herhangi bir şey yazdınız. Bunu yazmış olduğunuz şeyi kopyala, yapıştır yapabilirsiniz. Ya da kes, yapıştır işlemini yapabilirsiniz. E, referansa göre çağırdığınızda kes, yapıştır işlemini yapmış oluyorsunuz. E, değere göre çağırdığınızda kopyala yapıştır işlemini yapmış oluyorsunuz. Peki avantajları, dezavantajları nedir bunlar arkadaşlar? Değere göre çağırdığınız zaman herhangi bir e, değişkeni e, kopyasını aldığınızdan dolayı önceki değer e, saklanmış oluyor ve kaybetmemiş oluyorsunuz. Referansa göre çağırdığınızda o değeri kesip kullandığınızdan dolayı kaybetme riskiniz olabilir. Fakat e, değere göre çağırdığınız zaman e, hafızada tutacağı yer referansa göre çağırdığınızdaki yerden daha fazladır. Çünkü kopyalama işlemini yapmış oluyorsunuz. Yani değeri çoğaltmış oluyorsunuz. Yani kullanmış olduğunuz ifadeyi. Bundan dolayı hafızada daha fazla yer tutuyor. E, bu şekilde arkadaşlar değere göre, yani e, call by value ve call by reference dediğimiz e, ifadeleri öğrenmiş olduk. E, bir sonraki dersimizde yine pointerlar konusuna devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.